Tamam timi toplan! Koş! on saniye! Tamam timi, günaydın. Sağ ol. Nasılsınız? Sağ ol. Evet, rahatı dinleyin. Evet Halil, nasılsın?
İyiyim komutanım.
Canlı, bu ne? Nasılsın?
İyiyim komutanım.
Evet lider, hayırlı olsun.
Sağ olun komutanım.
Liderliğini yapamazsan hesabını senden soracağım, aklında bulunsun. Ama ben sana güveniyorum.
Emredersiniz.
Bugün çok önemli bir oyunumuz var. Erzak ve tesisat oyunu. Önemli biliyorsunuz, aç kalabilirsiniz. Ek tesisatımız olmayabilir. Tek emrimdir. Alın, gelin.
Emredersiniz komutanım.
Siyah takım günaydın. Şimdi merak ediyorsunuz. Engin komutanınız nerede? Ben kimim? Gelen bir tebliğ ile Engin komutanımız yeni bir göreve gönderildi. İkinci bir emre kadar komutanınız benim. Bugünden itibaren ilk görevimize başlayacağız. Elimdeki dosyada Kocaeli Kefken Kandıra bölgesi Ömerazı ormanlık arazisine yerleştirilmiş olan erzak, teçhizat ve mühimmat çantaları var. Aç mısınız? Açız komutanım. Mühimmat istiyor musunuz?
İstiyoruz komutanım.
Tamam. O halde erzak teçhizat oyunu için gerekli koordinatlar elimdeki dosyada. Stratejinizi yapın ve gidin alın. Görev sizi bekler.
Evet arkadaşlarım, burada gördüğünüz gibi operasyon yapacağımız bölgenin kuş bakışı görüntüleri var. Ve alan bayağı geniş. Bu bizim işimizi birazcık zorlaştıracak.
İlk önce hızlı adamlarımızdan, geçen oyundaki gibi hızlı adamlarımızdan buraya direkt adam göndermemiz gerekiyor ve koşarak gitmeleri lazım. Ne kadar hızlı koşup burada mevzi alırlarsa o kadar çok şansımız olur.
Benim taktiğim buradaki iki kişi bu alana hızlıca yayılıp bize telsizden haber verecek. Bunlar muhtemelen bize koşarak gelecekler. Bir önceki oyunda yaptıkları gibi. Aynı bu şekilde dağılacaklar. Artık kaç kaç dağılırlar onu bilemeyeceğim.
Naçizane tavsiyem kimse dikkati üzerine çekmeden hı hı. sakin bir şekilde alana dağılarak senin bu aslında dış cephe olarak gördüğün yer bizim için çok önemli.
Bir önceki oyuna dönmesin. Telsizleri hiç kullanamadık, hiç anlaşamadık. Gerçekten bir mücadele vereceğiz burada. Çok sabırlı olmanızı ve sessiz olmanızı istiyorum.
Bu üçüncü en geniş alanı ben düşünmüyorum. Gereksiz buluyorum bunu.
Ama şimdi sen e, geçen oyunki aynı stratejiyi anlattın üç aşağı beş yukarı.
Ya ben bu şekilde istiyorum İbrahim. Lider değil miyim? Ben ne istiyorsam bu şekilde olması gerekiyor.
Lidersin, okey. O zaman stratejin tutmazsa da potaya girersin.
Haftaya da sen lider ol o zaman. Senin sözünü dinleyelim İbrahim.
Görelim.